Peki sizin bu şeytan lakabınızı meğer hiç sevmezmiş.
Hocanın tabiriyle, o anlattığı şekilde değil de genelde.
Doğru aslında ben şimdi aslında ve bunu lütfen sizin bu programınızdan sonra Rıdvan'a bu lakabı artık ben kaldırılmasını
Anlattığı şekilde değil tabii ki.
<laughs> Yani.
istiyorum. Neden biliyor musunuz? Bir de şu var. Şimdi biz bir Türkiye
Ama siz o şeytanı kötü manasında söylememişsiniz. Diyorsunuz melek gibi adam ama zehir gibi aklı olduğu için mi?
elbette ben tabii ki tabii çok ya böyle bir şey ben dünyada görmedim yani. Ben çok severim futbolu. Muazzam yorumlarım vardır. Çok değişik bakarım yani. Rıdvan gibisini ben görmedim yaşamımda.
Maşallah.
Yani hızlı düşünen, uygulayan, şey yapan. O kadar zeki ki şimdi bir anısını izninizle anlatmak istiyorum.
Şöyle.
Manisa'ya gittik, bir maçlar oynayacağız biz. Bunlar genç takım futbolcular ayrı bir otelde kalıyor. Yani bizimle beraber değillerler. Bir takım genç takımda oynuyor o zaman.
Ben genç takımda da oynayabiliyorum yaşım tabii.
Bir takım futbolcular da aynı otelde kalıyor. Bizim turnuvada karşılaşacağım. Bakmışlar bunlara. Hepsi küçük tabii. Ya oğlum demiş, şu Muğlaspor siz misiniz? Meşhur Muğlaspor. Siz çocuksunuz ya. Rıdvan o kadar zeki ki ona verdiği cevap şu. Biz demiş genç takım futbolcularıyız. Abilerimiz arkadan geliyor.
Hı hı. Ama
Ondan sonra sahada bunlar var tekrar. Ulan hani abileriniz affedersiniz arkadan geliyordu. Ve bunlar mükemmel bir top oynadılar. 5-0 öne geçtik. Girdik soyunma odasına. Rıdvan baktım üzgün. Allah Allah ya bir şey var.
Yetmemiş mi 5?
Hayır yetmemiş değil. Rakipler bunlara gelmiş demiş ki ya oğlum o kadar sevimlisiniz ki siz. Bakın 5-0 galibiz. O kadar sevimlisiniz ki size zarar vermek istemiyoruz. Bize fazla atmayın. Geldi bu üzgün. Hocam atmasak ya. Bakın öyle merhametli ki.
<laughs>
evet.
Yani rakiplerini bile düşünen bir futbolcuydu Rıdvan.
İnanmıyorum ya.
Ve hayatında ben kırmızı kart, sarı kart, şu bu filan yani atıldığını hiç hatırlamıyorum.
Görmedim.
Görmedim, duymadım.
Görmedim.
Hiç.
Asla.
Üç kere sarı kart gördüm toplam.
Hiç, hiç.
Hiç kırmızı kart görmedim bu kadar yıl içerisinde.
Üç tane sarı kart gördüm.
Bir o rengi görmek ister insana.
Ne yok.
<laughs> Bir atılmak ister.
Görmedim.
Aa, maşallah.
Hocam
Orada tabii hem zekasını hem de merhametini göstermesi açısından size ben bu şeyi
şöyle bir durum olmuştu. Bir de tabii daha çocuğuz. Muğla Spor'da sezon bitti. Beni Bolu Spor istiyor. Birincilik. Bir de Antalya Spor istiyor. O zaman ikincilik. O zaman amatör ve üçüncülük yok. İkincilik bile hayal. Antalya Spor istiyor. Bolu Spor istiyor. Ben de Muğla Spor'da kalmak istiyorum. Hocam dedi ki yok dedi, gideceksin. O zaman dedim ikinci lige gönderecek herhalde beni. Hocam gitmeyeyim kalayım ben bir sene daha dedim. Sen burayı açtın dedi. Antalya'ya mı gidiyorum hocam dedim. Hayır orayı da açtım dedi. Nereye gidiyorum dedim. Bolu'ya gidiyorsun dedi. Ağladım hiç unutmam.
hiç üngür üngür ağlar.
Kucağına ağladım dedim. Hocam gitmeyeceğim ben.
Tabii üngür üngür.
Ya.
Gideceksin dedi.
Beraber Denizli'ye gittik. 3-4 gün Bolulularla işte ölümüne pazarlık yaptık Rıdvan için orada.
Gideceksin becereceksin dedi. Başaracaksın bu işi dedi.
Çok önemli şeyler, günlerimiz oldu. Sonuçta Bolu'dan bir para istiyorum. Bir misal söylüyor bana. Ha dedim, o mu dedim, siz ona onu mu veriyorsunuz? Rıdvan'a o zaman 5 mislini vereceksiniz dedim. Ben eksik istedim sizden.
<laughs>
Adam afalladı. Mukayese ediyor biriyle Rıdvan'ı.
Hı hı.
Rıdvan benim nazarımda çok mükemmel. Yani biliyorum çünkü ikisini de biliyorum yani.
Sonuçta arzu ettiğimiz parayı almamakla beraber ilk para aldık o zaman Rıdvan'ı.
O
Olsun.
Evet.
olsun, anneme ev alacaktım.
Öyle.
Çocukluğumda hayaliydi. Onu almıştım o zaman.
Onu aldı, evet.
İnanmıyorum. İlk transferinde, Bolu'ya transferini anneleri mi
Evet. Evet.
Evet.
aldı?
Hocamla beraber aldık.
Tabii. Nasihat ettim, ev alacaksın diye.
Ay ne güzel. Bakın bunda sizin de payınız var ki çok büyük
Evet.
Tabii canım, Allah razı olsun.
bir payınız var. Gerçekten Allah razı olsun. Ne önemli, ne güzel bir
Tabii tabii. Eksik
Tabii tabii.
şey.
Sağ olsun.
olmasın, çok sağ olun. Yalnız Rıdvan'ı götürürken ben şunu söyledim. Yani bunun saçlarını okşuyordum. O zaman uzundu saçları böyle. Oğlum boğazda yalı alacaksın diyordum. Önce inandırdım.
Aldın mı?
Çünkü o yaşa kadar birçok takıma gitmiş, denenmiş. Bu harikulade futbolcuyu göremiyor insanlar. Üzülüyorum ben şahsen bir teknik adam olarak.
O zamanlar böyle araştırmalar da yoktu. İlk senemden sonra zaten hoca gönderdi beni.
Ben şimdi tabii orman mühendisi.
Boğaza yalı aldın mı?
Hayır, almadım.
Daha değil. Hadi kısmet inşallah.
Çok şükür yani halimiz.
Alır alır inşallah.
İnşallah.
Tabii orman mühendisiyim ben. Rıdvan'ı ilk keşfedişimizi size anlatmak isterim. Sahaya ve Nazillispor'da top oynadım. Profesyonel olarak severlerdi. İşlerimi bitirdikten sonra sahaya giderdim. Tribünün en üstüne çıkar bunları izlerdim. İşte Rıdvan'ı ilk kez orada gördüm. İnanılmaz bir şey yani.
Herkesin bak hayatında dönüm noktası olan bir kişi var.
Tabii.
Demek ki senin de o dönem.
Özellikle o dönemler yani. Şimdi hani yine bir yakalanma şansım var ama.
Şimdi tabii gene de vardı ama olsun yine de.
Kemal Hoca mesela ilk, çok özür dileyerek söylemek zorundayım. Hiç unutmayacağım ve hayatım boyunca unutmam. Ben gittiğimde ayağıma böyle böcek ısırmıştı kampta. Oynamıyordum ben. İlk resmi müsabakadan önce ben oynayacağımı zannetmiyorum. Kadroyu bir açıkladı. 8 numarayı bana verdi hoca. Herkes bakıyor falan. Ben ayakkabımı bağlayamadım.
Ha evet evet evet.
Heyecandan. Hocam geldi. Çekil dedi. Bağlamak istiyor. Ya hocam yapma Allah aşkına dedim. Ben dedi büyük oyuncusun sen dedi. Heyecanını yenersin dedi. Atarsın 3 tane rahatlarsın dedi. 5 tane attım.
Ve ayakkabısını siz bağladınız ha heyecana.
İlk maçım o gün. Evet maalesef kusura bakmasın hocam.
Yok rica ederim.
Ben ayakkabısını her zaman bağlarım hocamın.
Önemli değil yani.
Heyecandan yani.
Bu tip heyecanını yenmek için gençlere destek olmak lazım yani.
Doğru.
Onları atlatmak lazım. Ondan sonra zaten kendi başına bırak, artık sizi bile tanımazlar yani. Ve Rıdvan onu gösterdi yani.
Doğru.
Rıdvan.
Ne kadardır birbirinizi şoke oldun herhalde şimdi değil mi?
Tabii ben, gerçi hocamla görüşüyoruz.
Hocanı
İstanbul'da da bağlantı var ama şu anda Muğla Spor Teknik Direktörü. Ama çok acayip sürpriz oldu yani.
Evet.
Hiç beklemiyordum açıkçası.
Evet.
Evet biz de hiç...
Evet.
<laughs> Biz telefon bağlantısı yapmayı düşünüyorduk ama şansınıza burada olduğunuz için sizi buralara kadar
Evet. Evet.
Sağ olun hocam.
zahmet ettiniz, geldiniz.
Rica ederim. Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki Rıdvan'ı keşfetmişsiniz.
Rica ederim. Rica ederim. Rica ederim.
Sağ olun hocam.
İyi ki şeytan lakabını da takmışsınız. Boş verin, geri
Yok bunu
<laughs>
almayın.
ama <laughs>
Hepimiz biliyoruz onun melek gibi bir kalbi olduğunu.
Sağ olun hocam. Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim efendim.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Zahmet oldu.
Rica ederim. Rica ederim.
Ay bak güzel sürpriz oldu. Ben de seviyorum böyle, değil mi?
Çok hem de. Tabii hocam bizim hayatımızın
<laughs> Kişisinden şeytanı sevmem derken bir anda şey.
yok. Sağ olsun, size teşekkür ederiz. Hocamızı tekrar gördük.
Rica ederiz, rica ederiz.
<laughs>
Çok mesajlar geliyor. Birazcık Bu arada seni hayranlıkla takip ediyorlarmış. Bana diyor ki bir izleyicimiz, göz kapaklarınızın ekranda kırışık göründüğünü siz de fark etmenize sevindik. Göz kapaklarınızı gerdirmişsiniz diyor. Hayır <laughs> ben <laughs> hayır gerdirmedim.
Siz mi?
Sadece bugün gerginim. <laughs> Ondan dolayı onlar da bu gergin halim. Onun için bunlar da şey. Yok gerdirmedim. Pek şu aralar niyetim de yok izleyicilerimize söyleyeyim. Hani bazıları kafayı takmışsa sana da söylüyorlarmış.
Mesela benim çok ihtiyacım var ama ben hiç umurumda değil yani. Ben niye o işlerle hiç uğraşmam yani. Yaptıranlara saygı duyarım ama benim öyle bir şeyim yok. Rahatsızlığım yok yani.
Rahatsızlığın yok. İyi boş ver, rahatsızlığın yoksa yapmana gerek de yok.